Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Ya Meryem kunuti li rabbiki vescudi verka'i ma'ar raki'in. Zâlike min enbâ'il gaybi nuhihi ileyk. وَمَا كُنْتَ لَدَيْهِمْ اِذْ يُلْقُونَ أَقْلَامَهُمْ أَيُّهُمْ يَكْفُلُ مَرْيَمَ وَمَا كُنْتَ لَدَيْهِمْ اِذْ يَخْتَصِمُونَ. Sadakallahul azim. Evet aziz müminler, Allahu Teala Hazreti Meryem'e ağır bir yük yükleyecek ve onun için de Hazreti Meryem'in hazırlık yapmasını istiyor. Melekleriyle Hazreti Meryem'e talimat gönderiyor. Bundan önceki ayetinde Allahu Teala yine melekleriyle Hazreti Meryem'e seçilmiş olduğunu, tertemiz olduğunu, Allahu Teala katındaki değerinin o günün kadınlarının en yücesi olduğunu haber vermişlerdi. Yani Hazreti Meryem Allahu Teala'dan bir haber alıyor melekleri kanalıyla ve bu haberle Hazreti Meryem konumunu sabitliyor. Yani ben yalnız değilim. Rabbim benimle. Demek ki Allahu Teala beni seviyor. Benim tertemiz olduğumu biliyor. Diyerek kendi kendine böyle bir garantisi olmuştu. Şimdiki okuduğum ayette de Allahu Teala ona yapması gerekenler haber veriyor. Ya Meryem diyor Rabbimiz. Ukunuti li rabbiki. Rabbine kunut et. Yani Allahu Teala'ya saygıyla divan dur. Yani namaz kıl buradaki. Biz kunut diyoruz ya, dua ile namazdaki dua. Dolayısıyla Allahu Teala Hazreti Meryem'den de kunut yapmasını, kıyam durmasını, Allahu Teala'nın huzurunda saygıyla ibadete durmasını istiyor ve devam ediyor. Vescudi varka'i. Secde et ve rükû et. Ma'ar raki'in. Rükû edenlerle beraber rükû et ve secde et. Buradaki beraberlik onlarla iç içe değil. Yani rükû edenler var, secde edenler var. Bunlar bizim iyi kullarımız. Sen de onlarla beraber kunut yap, rükû yap, secde yap. Yani namazın kıyamını, rükûsunu, secdesini yerine getir. Yani namaz kıl aziz müminler. Şimdi Hazreti Meryem'in resmini güya her yere asan Hristiyanlar. Nerede onların namazı? Değil mi? İşte Allahu Teala Hazreti Meryem'den namaz kılmasını istiyor.
Hazreti Meryem'e ilahlık atfeden biliyorsunuz Hristiyanlarda üçtür ilah. Baba, oğul, kutsal ruh. Baba Allahu Teala oluyor haşa. Oğul Hazreti İsa oluyor ve Hazreti Meryem de o oğlun annesi olarak kutsal oluyor. Bir de kutsal ruh var. O da Cebrail Aleyhisselam. Şimdi bu kadar kutsallaştırdıkları, ilahın annesi diyerek taptıkları Hazreti Meryem'in namaz kıldığını Rabbimiz haber veriyor ama onlarda yok. Dolayısıyla aziz müminler, onlarınki oyun, eğlence. Onlarınki gerçek manada bir yol tutmak değil. Hz. İsa Aleyhisselam'ın yolundan gitmek değil. Biraz sonra Rabbimiz yine ayetlerde Hz. İsa Aleyhisselam'ın da namazla emrolunduğunu bize haber verecek. Hem de Hz. İsa'nın dilinde. İşte Yüce Allah Hazreti Meryem'e, buradan bize gelen mesaj ne, ona bakıyoruz şimdi. Hazreti Meryem'e yükleneceği o ağır yükten önce manen güç toplamasını istiyor. O da neyle? Namazla. Demek ki bir insan namaz kıldığında manen güçlenir aziz müminler. Başkalarını çileden çıkartan dertler, kederler, sınavlar, ağırlıklar, yükler namaz kılan insana hafif gelir. Çünkü onun gücü, onun biriktirdiği manevi gücü yüksektir. Hani şöyle düşünün, bir insan günlerdir aç, yiyecek bir şey bulamamış ve siz bunu 100 metre hızlı koşuya sokuyorsunuz. Şimdi bu insanın yürümeye mecali yok. Enerjisi yok, konuşmaya takatı yok, yürümeye dermanı yok, koşmasını bekliyorsunuz. Mümkün mü? Değil. İşte aziz müminler, manen de zayıflamış bir insan hayatın zorluklarına karşı direnç gösteremez. İşte Yüce Allah Hazreti Meryem bir sonraki aşamada ne olacak? Çocuğu olacak. Ona etraftan herkes iftira atacak. Edepsiz diyecekler, ahlaksız diyecekler, affedersiniz zina yapmışsın sen diyecekler. Kimle yaptın bunu diyecekler. Ahlaklı, edepli bir insan için bu cümleler gerçekten ağır cümleler. Onun bu cümlelerdeki ağırlığı kaldırabilmesi için Allahu Teala ona diyor ki kendini hazırla. Rabbine karşı kulluğunu arttır ki bu yük sana zor gelmesin. Zâlike diyor Allahu Teala, işte bu. Min enbâil gayb.
Gayb haberlerindendir. Allah-u Teala şimdi Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a yönelik işte bu diyor sana anlattığımız Hazreti Meryem'in olayı, Hazreti Zekeriya Aleyhisselam'ın olayı, İmran ailesinin durumları, nasıl adadıkları, nasıl vakfettikleri, Hazreti Meryem'in odasındayken Allah-u Teala'nın ona nasıl mesajlar gönderdiğini, Zekeriya Aleyhisselam'ın duasını ve o duaya cevabı, bütün bunlar diyor gayb haberlerindendir. Gayb dediğimiz ne aziz müminler? Bizim bilemeyeceğimiz haberlerdir. Bu geleceğe de dair olur, geçmişe de dair olur. Şimdi Zekeriya Aleyhisselam geçti gitti değil mi? Peki onun duasını biz ne bilirdik? Onun zamanında yaşasak bile bilmezdik ki. Onun yaptığı duayı kim bilebilir? Bugün bizim içimizden yapacağımız, yaptığımız duaları kim biliyor ki? Bu da bize gayıptır. Ancak Allahu Teala haber verirse biliriz. İşte bu Allah'ın Resulüne ve Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın da kanalıyla bize bildirilen gayb haberlerindendir. Ki Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam döneminde münafıklar bu bilgilerden çok korkarlarmış. Çünkü onlar kendileri bir araya gelirler, Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam aleyhinde konuşurlarmış. Bunlar Müslümanım diyor ha. Yani Yahudiler değil bir araya gelip Peygamber Efendimiz aleyhinde konuşanlar. Hristiyanlar değil. Onlar konuşsa tamam deriz, mantıklı, adamlar düşman zaten. Lehine konuşacak halleri yok. Ama bunlar Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'la omuz omuza savaşa çıkan, onun arkasında saf tutan Müslümanlar ama gece olduğu zaman toplanırlarmış bir yerde. O mescid-i dırar yapıldıktan sonra orada Allah Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam aleyhine konuşmalar yaparlarmış. Bir taraftan da korkarlarmış. Yarın bu konuştuklarımızı Allahu Teala Kur'an'a yerleştiriverirse, haber verirse peygamberine mahcup oluruz diye korkarlarmış. İşte Rabbimiz buyuruyor ki ey Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem, bunlar diyor sana haber verdiğimiz gayb bilgileridir, gaybi haberlerdir. Bunlar aziz müminler, Hristiyanlar da bilmiyor, Yahudiler de bilmiyor. Çünkü Rabbimiz ne buyuruyor? Gayb haberlerindendir. Yani kimsenin bilmediği bilgilerdir. Bu kelime bu demek çünkü. Eğer bunlar bilinseydi, yani Hazreti Meryem'le Cebrail aleyhisselam arasındaki konuşmalar, Zekeriya aleyhisselamın duası ve Allahu Teala'nın cevabı, sonra onun tekrar söylediği kelimeler, cümleler. İsa aleyhisselamın dünyaya gelmeden önceki Hazreti Meryem'in bu aşamalarını eğer Hristiyanlar ve Yahudiler bilselerdi derlerdi ki ne gayb haberi, biz bunları biliyoruz. Gayb ne demektir? Bilinmeyen.
Onlar itiraz ederlerdi, biz bunları biliyoruz, ne gaybı derlerdi ama diyemediler. Çünkü onlar da bilmiyorlardı bu kadar ince teferruatını. وَمَا كُنْتَ لَدَيْهِمْ اِذْ يُلْقُونَ أَقْلَامَهُمْ اَيُّهُمْ يَكْفُلُ مَرْيَمْ. Sen orada değildin ya Muhammed diyor sallallahu aleyhi ve sellem Rabbimiz. Ne yaparlarken o işte papazlar, o hahamlar, hocalar bir araya gelmişler. Ben alacağım, ben alacağım bunun sorumluluğunu, Hazreti Meryem'in bakma sorumluluğunu ben alacağım diye kalem atarlarken sen orada değildin. Yani kura çekerlerken sen orada değildin diyor Allah-u Teala. وَمَا كُنْتَ لَدَيْهِمْ اِذْ يَخْتَصِمُونَ. Onlar tartışırlarken de orada değildin. Meryem'in öncelikle alınmasında bir tartışma oldu değil mi? İstemediler. Kız dediler, ne işi var burada dediler. Bizim yurdumuzda, okulumuzda, Kur'an kursumuzda bir tane bile kız yok. Ne işi var kızın burada? Fitne olur, karışıklık olur, öğrencilerin aklı karışır diye tartışmalar oldu. Sonra aldılar, bu sefer ben bakacağım, ben bakacağım. Çünkü gördüler ki Hazreti Meryem sıradan bir evlat da değil. Onun yapmış olduğu bazı icraatlar onların da dikkatini çekiyor. Bu sefer kapışmaya başlıyorlar. Sorumluluğu ben alayım. Ona bakma şerefine ben nail olayım. Ona yemek götürme şerefine ben nail olayım diye birbirleriyle tartışmış ve kura çekmek zorunda kalmışlar. Ve Rabbimiz buyuruyor ki sen orada değildin. Aziz müminler, dün de söyledim. Bu bilgiler Hristiyanların ve Yahudilerin bellerini büken bilgiler. Yani onları pes ettiren bilgiler. Onların Müslüman olmasına sebep olacak bilgiler ama olmuyorlar. Bugün bile papazlar ve hahamlar İslam'ın gerçek din olduğunu adları gibi biliyorlar. Ama inat böyle bir şey işte. İnat ediyorlar, hem kendilerini hem de kendilerine tabi olan milyonları, milyarları yakıyorlar. Rabbimiz haber veriyor, o günde olup bitenleri teferruatlı bir şekilde haber veriyor. Onların bilmedikleri detayları da anlatıyor ama onlar yine Müslüman olmuyorlar. Hadi onları anladık. Onlar elin adamı. Dinleri ayrı, yolları ayrı. Biliyorlar ama tabi olmuyorlar. Ya bize ne diyeceğiz aziz müminler? Ya bize ne diyeceğiz? Namazın farz olduğunu bilmiyor mu bizim Müslümanlar? Orucun farz olduğunu bilmiyorlar mı? İçkinin, kumarın haram olduğunu bilmiyorlar mı? Zinanın haram olduğunu bilmiyorlar mı? Tesettürün farz olduğunu bilmiyorlar mı? Ne değişiyor?
Affedersiniz, elin gavuru dediğimiz Hristiyanlar ve Yahudiler İslam'ın hak din olduğunu bildikleri halde tabi olmuyorlar da bizim Müslümanım diyenler de tabi olmuyor. Ona ne diyeceğiz değil mi? Demek ki aziz müminler, şeytan insanı ayakta böyle uyutuyor. Hristiyan orada tutarak uyutuyor. Bizim Müslümanı da İslam'a uydurmayarak onu da ayakta uyutuyor. Rabbim bizleri hak ve hakikate tabi olanlardan eylesin. Yüce Allah Hristiyan ve Yahudi gibi yaşayan Müslümanlara da hidayet nasip eylesin. Uyanmayı nasip eylesin. İslam'ın emir ve yasaklarını yaşamayı nasip eylesin. Yüce Allah bizleri şeytan aleyhillanenin şerrinden muhafaza eylesin. Amin. Velhamdülillahi Rabbil alemin.